Sevgili izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz e, Denizli'mizin önemli turizmcilerinden e, Adempira e, Spa Hotel Genel Müdürü Recep Altuntaş. Hoş geldiniz Recep Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk Yasemin Hanım. Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederiz. İyi gördük. E, gerçi bir buçuk yıl kadar önce sizinle bir programımız olmuştu.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet.
O günden bugüne e, de iyisiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyisiniz.
Sizleri de iyi gördüm. Hep böyle iyi olun, güzel olun.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Ekranlar sizi özlüyor zaten.
Çok sağ olun. <laughs> Sizi de öyle diyormuşum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ee, tabii iz, daha önce sizinle olan programımızı izlemeyen izleyicilerimiz için biraz bize kendinizi tanıtabilir misiniz?
Benim adım Recep Altuntaş. Ee, Pamukkale Karahayıt Mahallesi'nde Adempira Otel'in genel müdürüyüm. Ee, kurucu müdür olarak başladım. Onun öncesinde Kolezya Otel'de yirmi iki yıl çalıştım yine Karahayıt bölgesinde, Pamukkale bölgesinde. Onun öncesinde de e, kamu kurum, kuruluşu olan Turban Turizm A Ş, Turban Abant Oteli'nde çalıştım. Kamuyu e, genç yıllarımızda e, devletimize ve milletimize daha hızlı hizmet edebilme adına özel sektöre geçen ender insanlardan <laughs> birisiyim diyebilirim herhalde.
Öyle mi? Ya o zaman şöyle bir toparlarsak kaç yıldır turizmdesiniz?
Karahayıt bölgesi yirmi yedi yıl oldu. Ee, Turban Turizm A Ş'yi de Abant Bolu beş yılda orası. otuz iki okulla beraber otuz altı yıllık bir turizm.
otuz altı yıldır turizm dünyasının içerisindesiniz.
Evet, evet.
E artık yani e, üniversitelerde e, turizmle alakalı ders vermezseniz de e, ayıp olur. Hani bu kadar bilgi birikimi, tecrübe e, şey olmasın, faydalansın biraz gençler diye düşünüyorum.
Sağ olsun bizim üniversitemizden hocalarımız çağırıyorlar. Onların da işte etkinlikleri oluyor, kariyer günü etkinlikleri oluyor. Zaman zaman bizleri de çağırıyorlar. Bizim işte yine meslektaşlarımızı, arkadaşlarımızı çağırıyorlar, konuk ediyorlar yani. Biz de orada tecrübelerimizi elimizden geldiği şekilde, en samimi şekilde gençlere aktarmaya çalışıyoruz.
Aktarmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Peki e, Recep Bey, e, Denizli ve Pamukkale turizmi hakkında bize neler söylersiniz, neler söylemek isteyeceksiniz?
Çok güzel bir topraklar üzerinde yaşıyoruz. Bu güzel kenti, bu güzel ülkeyi bize bahşeden yaratıcımıza öncelikle şükranlarımı sunuyorum. Denizli hakikaten hak ettiğini, turizmden hak ettiğini yeterli derecede alamıyor.
altı bin yıllık e, bir tarihi var Denizli'nin.
Tarihi var. Muhteşem bir şey.
Aşağı yukarı bin yıl tarihinde biz varız. E, ondan önceki farklı medeniyetlerde de var. Her med- her millet farklı kültürler, farklı medeniyetler bırakmış. Tabii biz bunları yeterince e, gün yüzüne çıkartamamışız. E, son yıllarda işte Laodikia, Tripolis'le birlikte gündeme alınan Kolosya Antik Şehri ile birlikte artık bunun e, farkındayız.
Hı hı.
E, millet olarak da farkındayız. E, çünkü bu ülke hakikaten çok güzel bir ülke. Benim inancıma göre e, bu ülkenin her santimetresinde turizm yapılabilir bir potansiyel var ve bunu yapmak zorundayız. E, tarihiyle, kültürüyle, tabiatıyla, gastronomisiyle ve inanç turizmiyle özellikle Denizli inanç turizminin en önemli başkentlerinden birisi olabilecek bir şehirdir. Laodikia Hristiyan alemi için çok önemli bir yerdir. Bizim için Mekke, Medine neyse Hristiyan alemi için de Meryem Ana, Efes, Laodikia aynı şeyi ifade ediyor. Biz bunu yeterince tanıtamamışız, yeterince anlatamamışız. İnşallah bundan sonra bunu anlatmanın, bunu tanıtmanın e, çalışmaları içerisinde oluyoruz, olacağız. E, bu anlamda yerel yöneticilerimizle, e, zaman zaman başkanlarımızla da anlatmaya çalışıyoruz. Onlar da gayet e, konuya e, vakıflar ve heyecanla bir şeyler katma e, arzusunda içerisindeler.
Hı hı.
Merkezi yönetimde hakeza aynı şekilde. E, biz bu ülkeyi e, hızlı bir şekilde gelişmiş ülkelerinin önüne geçebilme veya onları yakalayabilme, onların refah seviyesini yakalayabilme anlamında en en hızlı adımların atılabilecek olduğu alandır.
Evet, turizm.
Evet, turizm.
Hı hı.
Ne verirseniz kat be katıyla fazlasıyla geri alabiliyorsunuz. Bu anlamda da özellikle merkezi idareden de beklentilerimiz yüksek. E, merkezi idarelerin turizm yapabilecek ve turizmle işte ülkemize döviz getirebilecek e, vatandaşlarımızı veya kurumlarımızı veya şirketlerimizin önlerini açmalarını rica ediyorum. Özellikle bunlar için kolaylıkların sağlanmasını rica ediyorum. Çünkü turizm inşaattan sonra, inşaat malzemeleri, inşaat e, sektöründen sonra çarpan etkisinin en yüksek olduğu sektör de e, turizm sektörüdür. Bunu iyi değerlendirmek lazım.
Ki yani e, Tüm Anadolu, tüm Türkiye aslında e, turizm açısından, antik kentler açısından hakikaten çok değerli ama Pamukkale ayrı bir değerli.
Evet.
Hatta Pamukkale'de benim bildiğim kadarıyla İsa'nın havarilerinden bir tanesinin de mezarının olduğunu biliyorum.
Evet, doğru.
Onun dışında ben biraz meraklıyım e, antik kentler, kentlerde gezmeye ve oradaki işte levhaları da okurum.
Evet.
E, kül-, kültürlerine hayran kaldım. Hamamları, işte sağlıkçıları, e, kralları, Mısır'dan gelen hediyeler o müzelerde siz de biliyorsunuzdur.
Evet.
Kendi halkımız bile bunu tam olarak aslında bilmiyor. Kendi halkımızın da rahatça gidebiliyor, görebiliyor olması gerekir.
Evet, doğru diyorsun.
Ve e, kendi e, halkımız rahat rahat görebilirse ancak tüm dünyaya daha rahat ulaştırabiliriz diye düşünüyorum.
Kesinlikle doğru diyorsunuz. O konuda yüzde yüz haklısınız. Ben orada e, kendi adıma şu inancım şudur. E, Pamukkale e, Denizli on dokuz ilçesiyle Denizli'nindir. Buraya Pamukkale'liler, ya müze kartı denen bir şey var. Tamam, ekonomi şey olarak sağ olsun bakanlığımız bununla ilgili T C vatandaşlarına bir ayrıcalık yapılıyor. Uygun fiyata müze kartıyla ören yerlerine girilebiliyor. Bu, ben esasında ören yeri işte Pamukkale ve Denizli'lerin tamamının hiç e, ikametgahını göstererek veya işte kimlik kartını göstererek ücretsiz oraları gezebilmesini, gezmesi gerektiğine inanıyorum.
Bence en doğal hakkı kendi memleketine ait tarihi e, bilgiye sahip olmak ve bunu görmek herkesin en doğal hakkı bence.
Evet. En doğal hak. En doğal. O anlamda biz e, kurum olarak üzerimize düşen e, görevleri yapmaya çalışıyoruz. Nedir bunlar? Biz e, geçen sene başlattık bunu hatta. E, işte on dokuz il, ilçemizden oturduğu mahallesini söyleyen, işte ben işte ne bileyim Acıpayam'da oturuyorum diyerek bizi arayan, işte mahalle Acıpayam şu mahallesinde oturuyoruz veya Pamukkale'nin şu mahallesinde oturuyor, oturuyorum diyerek bizi arayıp otelimizde rezervasyon yaptırmak isteyen on dokuz ilçesi dahil bütün Denizli vatandaşlarımıza afiş edilmiş olan konaklama fiyatlarına yüzde yirmi indirim yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu geçen sene bunu başlattık, hala devam ettiriyoruz. Bir şekilde Denizli Pamukkale'ye biraz soğuk bakıyor. Artık Denizli bütün halkıyla birlikte Pamukkale'yi sahiplenmesi lazım. O zaman Pamukkale daha çok e, turist alacak, yerli turist alacak, daha çok gündemde olacak, daha çok e, Katma değer yaratacak. Onun için bütün Denizlileri Pamukkale'ye davet ediyoruz. Artı bölgemizdeki oteller şu anda e, araştırmalar yapıyoruz. İşte hem kalite anlamında araştırmalar yapıyoruz, otel kalitesi anlamında, konaklama kalitesi anlamında, hem de fiyat kalitesi anlamında, e, pahalılık ve e, ucuzluk anlamında. Şu anda en ergonomik olan, en iyi fiyatların, kalitenin en iyisi, en iyi fiyatı alındığı yer Pamukkale. Bu sadece benim çalıştığım otel, idarecilik yaptığım otel için söylemiyorum. Bütün diğer otellerde, diğer meslektaşlarım da hakeza aynı şekilde diğer otellerimiz de bu konuda çok kaliteli hizmetler veriyor.
Hı hı.
Çok ekonomik fiyata veriliyor aynı zamanda bu. Bir anlamda bakacak olursak yazın termal bölgeleri komşu illerimize veya daha uzak illere iki katı, üç katı fiyatlar ödeyerek Denizli vatandaşlarımız gidiyor. Yaz gelince de sahillere gidiyor. Doğal olarak ona bir şey demiyorum ama en azından kış dönemi için e, yarısın, yarı kat fiyatına daha iyi kaliteyi satın alabilecek olduğu hemen e, arka bahçesi sayılabilecek bir Pamukkale var.
Tabii canım, tabii tabii. Ya aslında mesela bizim çocukluğumuz, e, gençliğimiz Pamukkale'de geçti diyebilirim. Biz hafta sonları hep gelirdik.
Doğru.
Eskiden Denizli halkı e, yazlığa gitmiyorsa, yaz tatiline gitmiyorsa Pamukkale'ye giderdi hafta sonları.
Evet.
Ki çoğunlukla öyle olurdu.
Doğru.
Yani bir şey oldu ki hani geri durdular. Ne, ne oldu? Denizli'nin Pamukkale'ye e, yaklaşımı nasıl? Bir şey oldu ki hani Denizli halkı artık eskisi kadar Pamukkale'ye fazla gitmiyor.
Yasemin Hanım, bu e, konuda çok haklısınız. Ben de e, kendi adıma bunun e, e, bir muhasebesini yapıyorum. Zaman zaman düşünüyorum. Neden Denizlili vatandaşlarımız Pamukkale'ye küskün? Neden gelmiyorlar? İşte komşu illerden geliyor, Nazilli'den geliyor, Aydın'dan geliyor. Kış için Antalya'dan, Bodrum'dan, Kuşadası'ndan insanlar geliyor. Denizli vatandaşlarımız gelmiyor. Bunu yani belki geçmiş dönemlerde e, otellerimizde yapılan hatalardan dolayı bir kırgınlık oluşmuş olabilir. Var demiyorum. Ee, ne bileyim işte hani e, eskiden Pamukkale'ye gelen turist sayısı çok fazlaydı. Çok rahat hareket edilemiyordu. Yani o, o anlamda da belki o kalabalıkta, kalabalık ortamdan rahatsızlık da olmuş olabilir. Ama şu anda bölgenin hem e, gelen turist sayısının hem kalitesi her geçen gün artıyor. Yani insanlar rahatsız etmeyecek. O insanlarla bizim vatandaşımız bir arada e, ne bileyim o travertenlerde yürümesi, tarihi mekanları ziyaret etmesi, onlardan keyif alacak olduklarına inanıyorum. Ve otellerimizde hakikaten bütün otellerden bahsediyorum. Hani kendi otelimizde evet bölgenin en yeni otelidir, en prestijli otelidir. Ama bunun yanı sıra diğer otellerimizde hakikaten çok güzel hizmetler veriyor. Hizmet anlamında da iyi bir e, yarış halindeyiz. Daha kaliteli, daha iyi hizmet verebilme adına.
Bu anlamda bölgemize bekliyoruz bütün Denizlileri. Mutlu olacaklar yani.
Peki evet.
İnan, onun sözünü veriyorum şimdi.
Şimdi e, biliyorsunuz hani jenerasyon jenerasyonda insanların talepleri farklı. Şimdi yeni nesil gençlerimize yönelik Pamukkale ne yapıyor? Şimdi yani gençlerimiz gidelim sıcak suya girelim, dizlerimizin ağrısı geçsin diye gelmeyecekler mutlaka.
Evet.
Gençlerimiz için ne yapıyorsunuz orada?
Şimdi e, çok güzel bir soru bu da. Gençlerimiz önce e, gençlerimizin gönlüne girmemiz <laughs> gerekiyor.
Değil mi yani?
Evet.
<laughs>
Şimdi doğru diyorsunuz. Bizim e, otelimizde e, büyük küçük e, sekiz tane termal havuzlarla birlikte sekiz tane havuz var farklı ölçülerde. Açık kapalı. Bölgenin en büyük kapalı havuzu bizde ısıtmalıdır.
Hı hı.
Yazın ısıtmıyoruz ama kışın, kış için ısıtıyoruz. Biz özellikle yaz döneminde böyle günübirlik de gençlerin nefes alabileceği şekilde kampanya, evet, e, yapıyoruz, evet.
Sunset partiler falan oluyor mu, yaz partileri?
E, kampanyalar yapıyoruz. Yani onların da satın alabilecekleri düzeyde e, işte havuz, e, hamburger menü içerisinde bir içecek şeklinde paket programlar yapıyoruz.
Hı hı.
Bunu da hani Denizli e, gençlere, Denizli vatandaşlara, ne bileyim işte e, gelip gece konaklama imkanı olmayıp da hani bir gün gidelim, bir pazar günü gidelim, bir cumartesi gidelim.
Evet, havuza girelim, eğlenip gelelim gibi
Hem bir gün akşama kadar. Onun için çok güzel ekonomik e, paketlerimiz var.
paketleriniz var.
Bekliyoruz, gençlerimizi de bekliyoruz.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Asıl gençlerin kalbini kazanmak önemli olan.
Evet, doğru diyorsunuz. Orada biraz gençleri ihmal ediyor.
Yani anne babaları da onlar yönlendiriyor. Şimdi e, çocuklar gitmek istemiyorsa anne baba da vazgeçiyor. Hadi e, çocuklar istemedi biz de oturalım falan.
Aynen.
Ama çocuklar isteyince anne baba da gidiyor yani.
Bizim nesil. Aynen öyle.
Öyle düşünmek lazım ve hatta şöyle de bir durum var. Mesela ben Denizli'de on sekiz yaşına gelmiş, on dokuz yaşına gelmiş ama Hierapolis'i görmemiş çok genç tanıyorum. Bu da üzücü bir durum. Nedendir böyle bir şey? Neden var? Neden böyle bilmiyorum yani.
Vallahi siz yine iyi tarafından baktınız, on sekiz on dokuz değil de belki kırkına, ellisine, altmışına gelmiş Denizli'yi görmeyen Pamukkale'li e, hemşerilerimiz var.
Var mı?
Denizli hemşerilerimiz var. E, onlar da e, bu kadar güzellikleri görmeden e, bu dünyaya veda etmesinler.
Hani bu dünyadan göçüp gitmesi bence üzücü.
Dünyada ölmeden önce görülmesi gereken yerlerin işte sekizinci sırada da Pamukkale var.
Görülmesi gereken dünyanın yedinci harikası benim bildiğim.
yedinci harikası, evet.
Yedinci harikası. Evet.
Ölmeden hani gezilmesi gereken yerlerin de başında geliyor.
Hı hı.
Çok üzücü ne yazık ki. Yani ellili yaşlardakiler görmüştür diye düşünüyorum. Çünkü bizim çocukluğumuzda hani ücretli de değildi girişler. Pikniğe de giderdik biz oralara. O yürünen yollardan sular da akardı. O suların içerisinden yürünür, işte piknikler yapılır. Havuza girilmese bile gezilir gelinirdi yani. Şimdi öyle bir imkan da yok bildiğim kadarıyla.
Şeyde bölgemizde işte Akköy'de olsun, Develi'de olsun böyle hafta sonları kahvaltı verilen yerler de var. Onların havuzları da var. İşte ne bileyim hani bazı vatandaşlarımız gidip orada kahvaltılarını yapıp daha sonra Pamukkale'yi gezebilme imkanları oluyor. Hatta ve hatta oteller de buna şey yapıyor, yani müsaade ediyor. Biz de müsaade ediyoruz.
Hı hı.
İşte bazı e, hemşerilerimiz de telefon ediyor. Diyor e, kahvaltıya geleceğiz. Buyurun gelin diyoruz. Geliyorlar, kahvaltılarını yapıyorlar. Havuza giriyorlar, hamama giriyorlar. Saunaya, buhar odasına, tuz odasına e, o günü kendisine ayırıp e, ferahlamış, rahatlamış bir şekilde akşam evine dönebiliyor yani.
Ne güzel. Bence çok güzel bir şey. Her insanın hakkı.
Her insanın kesinlikle, kesinlikle.
Her insanın hakkı kesinlikle. Peki ee, son soruma geçiyorum. Hatta son sorumdan bir önceki soruma diyeyim. Bir tane daha bir sorum var size daha sonra.
Zor olmaz.
Ee, ben bunu genelde birçok turizmciye soruyorum. Cevabını bildiğim halde soruyorum. Sizce değerlerimizi dünyaya yeterince tanıtabiliyor muyuz?
Ay.
Tanıtmak için ne yapmalıyız? Yöneticilerimiz neler yapmalı?
Evet, son zamanlarda e, tanıtımla ilgili hamleleri var ülkemizin. E, o anlamda bakanlığımızın yapmış olduğu hamleler var. Ama biz ilk önce e, yerelde kendi e, markamıza sahip çıkmamız lazım. Yani belediyelerle, sivil toplum örgütleriyle, valiliklerle e, birlikte buna sahip çıkmamız lazım ve e, merkezi idareye de hep birlikte daha fazla zorlamamız lazım. T G A denen e, tanıtım ajansı bakanlığımızın işte yan bir kuruluşu olarak orada bölgeler tanıtılıyor, ülke tanıtılıyor. Ama biz orayı daha fazla zorlamamız lazım.
Yeterli değil sanırım.
Yeterli değil, bir de Denizlili vatandaşlar olarak e, biz biraz daha kendi hakkımıza razı olan bir şeydeyiz. Yani hani bize böyle lütfedilene eyvallah teşekkür ederiz diyoruz ya, ama başka bölgeler öyle demiyor. Neden bizi tanıtmıyorsunuz diyerek işte sivil toplum örgütleriyle, yerel yönetimleriyle, işte mahalleyle e, gidip Ankara'da işte e, bakanlıkta insanların yakasını silkeleyebiliyorlar.
Tabii tabii.
Ama bizde öyle bir şey yok. Yapıldıysa eyvallah teşekkür ederiz, kenara çekiliyoruz. Biz orada biraz daha e, lokal olarak, yani mahalle, E, Denizli şehri olarak biraz daha ısrarcı olmak durumundayız. Ve bu şehri tanıtma anlamında T G A'dan çok daha büyük beklentilerimiz var. Özellikle buradan Turizm Bakanlığı'ndaki, T G A'daki arkadaşlarımıza sesleniyorum. Ee, Pamukkale e, dünyanın en önemli destinasyonlarından bir tanesidir. Türkiye'de e, Kapadokya ve Pamukkale vardı. Diğer hiçbir bölge yoktu. E, Kapadokya şu anda bizden daha iyi durumda, e, geliş, e, turizmden hak ettiği payı e, yeterli olmasa bile bizden daha iyi durumda alabiliyor. Biz bu da bu dönemde özellikle biz e, turizmden hak ettiğimizi alamıyoruz. Şu anda Pamukkale, Karahayıt bölgesi e, böl, e, Türkiye'nin en bakir yerlerinden bir tanesidir. E, bura hala keşfedilmemiş.
Evet, orada ben de bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun efendim.
Yani çok özür dilerim. Ki sadece tatil için değil. Mesela sinema dünyasının da çok ilgisini çekecek bir yer burası.
Kesinlikle.
Yani o kadar çok fantastik film, o kadar çok e, işte tarihi e, film ve belgeseller çekilebilir ki yap yap bitmez. Yani her bir karesi ayrı bir şey oranın.
Kesinlikle.
Bu konuda bir girişiminiz var mı? Ya da girişimleri var mı turizm dünyasının?
Şu anda e, bizim özellikle kendi bünyemizde e, inanç turizmi anlamında e, çalışmalarımız e, hızlandırdık.
Sadece tatilcilere yönelik herhalde, değil mi?
İşte yurt dışında e, işte kiliselerle görüşmelerimiz oluyor. İşte papazlarla e, kontaklarımız var.
Hı hı.
İşte inanç turizmi yapan e, seyahat ajantaları, tur operatörleri, onlarla birlikte bir şeyimiz var. E, İnanç turizmi e, Pamukkale'de en hızlı yüzdelik olarak yüzde iki yüzler, işte bu sene daha üstünü bekliyoruz. Geçen yıla oran iki bin yirmi dörtte bir önceki yıla göre yüzde iki yüzlük bir artış oldu inanç turizminde. Bu sene daha fazlasını bekliyoruz. Tabii sayılar çok olduğu için oranlar yüksek görülüyor. Yani sayılar, yani inanç turizmi anlamında gelen sayılar her geçen gün artıyor. Ee, bu anlamda önümüzdeki yıllarda inanç turizmi anlamında bölgede ciddi bir artışların olacak olduğunu, e, o Goncalı'dan işte Laodikya'ya giden yolda insan selinin akabilecek olduğunu, yani oraya ulaşmak için insanlar böyle dirsek teması yürüyecek oldukları ben şu andan görüyorum ama bunu biz hız, hızlandırırız, iki yıl sonra yaparız veya işte ağırdan alırız, beş yıl sonra olur.
Evet, evet.
Artık o bizim çalışmalarımıza, bizim onu e, kontrolümüze bağlı.
Şimdi ben gidenlerden duyuyorum Eyfel Kulesi'ni görmek için. İşte orada Disneyland var biliyorsunuz.
Ya her gün o kadar kalabalık, o kadar kalabalıkmış ki oraların sokakları. İnsanlar yürümekte bile zorlanıyorlarmış. Kaldı ki yani hani e, bizdeki tarihin, atıyorum mesela bir mağarası var Pamukkale'nin, girmenin yasak olduğu cin deliği. O bile ayrı bir şey. Biliyorsunuz değil mi?
Kesinlikle aynen aynen.
Kral mezarları ayrı, hepsinin ayrı ayrı şeyleri var, hikayeleri var. Yani ben anlat anlat bitmiyor, bir sürü şey var.
Evet.
Kleopatra'sı ayrı, Kleopatra'nın havuzu ayrı, o depremden sonra ortaya çıkan o sıcak suyu, suyu ayrı.
Kesinlikle.
Anlat anlat bitmiyor.
Bir de sağlık boyutu da var bu işin tabii.
Yani e, bizim e, tabii ki gitmeliyiz. Biz de dünyanın çeşitli yerlerini görmeliyiz ufkumuzun genişlemesi için. Ama onların yaptıkları kadar reklamımızın yapılmadığını düşünüyorum.
Doğru diyorsunuz. O konuda hani biz kendimizi çok iyi anlatamıyoruz. Çok iyi tanıtamıyoruz. Ee, ama umutluyuz. Ee, T G A ile birlikte e, biraz orada bir e, ivme yakalamış durumdayız. Dediğim gibi biz biraz daha T G A'ya sıkıştıracağız artık Denizli olarak, bölge olarak.
Evet, evet hep birlikte.
Hep birlikte oraya bastıracağız.
<laughs>
Çünkü artık şey oradan dönüyor.
Ama halkımızı da unutmadan, şimdi çok turist gelirse e, fiyatlar da değişir. Bu sefer halkımız hiç e, uğrayamaz hale gelecekse öyle de olmasın deriz yani.
Yok. Yok. Yok, o seviye e, gel, inşallah gelsin, halkımız da gelsin. Yani refah seviyemiz de artsın.
<laughs> Hı hı. Evet.
Ben şuna inanıyorum. Bizim şimdi bölgede e, biraz önce bahsettiğim gibi turizmin katma değeri çok yüksek. E, tarımla uğraşıyoruz. E, işte bölge insanımız. E, tarımcı daha çok kazanacak. İhracata bakmayacak. Orada tüketilecek. Ne bileyim oradaki biz e, oradaki vatandaşlarımızı çalıştırıyoruz. E işte onların gelir seviyelerini artıracağız. Yani kimse işsiz kalmayacak. Herkesin gelir seviyesi yüksek olacak. Herkes rahatlıkla gelir seviyesi yüksek olduğu için gidip tatilini yapabilecek, gezebilecek, tozabilecek, bir şeyler harcayabilecek.
Tabii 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 doğru söylüyorsunuz.
Ama kapandıkça da insan kapanıyor. Yani hani e, bugün turist gelmesin, insanlar hareket etmesin. O da olmuyor yani.
O da olmuyor değil mi?
Nerede hareket, orada bereket.
Orada bereket mutlaka.
O hareketliliği inşallah
Ben zaten şaka olsun diye söylüyorum.
<laughs> inşallah en kısa zamanda yakalarız.
Gençlerimize mesajınız nedir?
Gençlerimize mesajımız, gençlerimiz inşallah turizme sahip çıksınlar. Ben her zaman söylüyorum, gelişmiş ülkelerin ekonomik olarak onların seviyesine gelebilmek için en hızlı yoldur. Tabii bunun yanında teknolojidir, bilimdir, kültürdür. Bunları da geliştireceğiz. İşte sanayi yatırımların mutlak olması lazım. İşte petrol arama çalışmalarımız var. Denizlerde gaz arama çalışmaları. Bunlar da aralıksız devam etmesi gerekiyor ama bize çok hızlı nakit dönüşü, çok hızlı ekonomiyi harekete geçirecek turizm.
Olan sektör turizm, turizm diyorsunuz.
Evet. Bravo.
Peki yöneticilerimize mesajınız nedir?
Teşekkür. Yöneticilerimiz hep birlikte bir ol, olalım. Bölgemize hep birlikte e, iyi şekilde tanıtalım. E, Birlikte bu bölgeyi ayağa kaldıracağız ve bütün çalışanlarımızla number one olacağız inşallah. Bir numara olacağız <laughs> Türkiye'mizde.
Umarım, dilerim, temel, temenni ederim. Öyle oluruz. Efendim, e, bize zaman ayırdığınız için, programımıza geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok naziksiniz. Sağ olun Yasemin Hanım.
Rica ederiz efendim. Çok teşekkürler.
Hep böyle iyi görelim sizi inşallah. <laughs> Sağ olun.
Siz de, siz de hepimiz iyi olalım. Pamukkale'miz de iyi olsun.
İnşallah.
Yıldız gibi parlasın.
Parlasın. Evet.
Denizli'mizde, Pamukkale'mizde her şey parlasın.
Evet. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Efendim, e, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.